Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Galatasaray Kayserispor maçıyla birlikteyiz. Tabi her zamanki gibi müdür baş köşede, babam yanımda. Murat da yine yayınlarımıza geldi. Biliyorsunuz kardeşim nişanlandı. Buradan hayırlı olsun dileklerinizi bekliyoruz hepinizin yorumlara.
Sağ ol.
Murat da burada yayınımıza tekrardan geldi. Diyelim ve ben hemen maç hakkında şöyle bir yorum yapayım. Ee, Bugün Sacha Boey'in olması bana biraz daha ümit veriyor. Bugün bir de kendi sahamızda 25-26 maçtır yeniyoruz. Yani yenilmiyoruz pardon. O yüzden ben yine yeneceğimizi ama zor bir maç olacağını düşünüyorum. Babama veriyorum sözü.
Ya artık zor olmasın. Galatasaray da artık e, kazanması lazım. Goller atması lazım. Yani buradan e, sonun başlangıcını yavaş yavaş haber verdik. Kötü gidiyoruz dedik, oynayamıyoruz dedik.
Aynen.
Şartlar gittikçe sıkıntıya giriyor dedik. Fenerbahçe bizden güzel oynuyor dedik. Ya bu gidişata bir dur deyin dedik.
Aynen aynen.
E, Herhangi bir şey değişmedi. Sonuç itibariyle birkaç futbolcu da Icardi gibi, işte Boey gibi olmayınca takım hemen belli etti. Kanatlarda çok sıkıntımız var.
Transfer şart.
Şampiyonlar Ligi mi için mi geldi? Sadece Zaha, Ziyech, yani Tete bunlar hiç olmadı takımda.
Tete. Evet.
Kerem Demirbay elinden gelen bütün her şeyi yapıyor ama o da e, çok çok yeterli değil. Torreira'nın altında kalıyor.
Aynen.
Takıma bir oturan Sanchez var.
Transfer kanatlara çok lazım.
Yeterli değil. Kanatlara çok lazım. Yani bir de 10 numara eksiğimiz var.
Evet.
E, Mertens de ağır kalıyor yaşı itibariyle. Bir de acil 10 numara lazım. Ama bugün her şeye rağmen Kayseri'yi yeneceğiz diyorum ben.
İnşallah. Muratçım sana da verelim sözü.
Yani son zamanlarda o büyük eksiklerle devam ediyoruz.
Aynen. Takım eksik.
Yani Fener'e yetişebilir miyiz bilmiyorum ama yine de güzel oyun oynamalıyız bence.
Aynen inşallah bugün bir de özellikle Boey'in geri gelmesi beni biraz ümitlendirdi. Torreira da var. Ama bizim ön tarafımızda zaten ben çok etkileşim alamadığımızı düşünüyorum. O yüzden maçta bu arada başlıyor. Bakalım hayırlısı olsun.
Başlıyor, maç başlıyor.
10 numara ya.
Baba baba baba.
Ha ha ver Halil'e.
Aa, hadi yap bir şey.
Ver lan. Vur Halil. Vur lan.
O ne biçim şut ya?
Allah senin belanı versin Tete.
Ya nasıl bir topçusun ya? Nasıl bir topçusun ya?
Boş ya. Boş topçu ya. Ya Halil vursana şurada ya. Tete kim ya?
Halil'in arkasında iki kişi vardı abi. Arkadan
Ya şurada sağ ayağınla vuracaksın ya.
arkasında yakalandı ya.
Ya vur şurada ya. Ne arkası ya?
Vuramaz, vuramaz, vuramaz.
Ko korner mi acaba?
Nerede vurabilir?
Ali sırtı dönük abi.
Yürü git ya.
Bomboş adam vuruyor.
Salak bu Halil de salak ya.
Ne oldu lan? Ne?
At bir daha. At bir daha aradan. Lan atsana.
Lan geçti. Heh.
Vur, vur, vur işte.
O nasıl şut ya?
Senin gibi on numaraya sıçayım.
Ya bu nasıl on numara abi ya? Bu nasıl on numara ya? Bu nasıl bir on numara ya?
Çok da güzel pas verdi Barış ya.
Daha ne olsun rahat pozisyondasın ya.
Al da at dedi ya. Al da at dedi kardeşim. Daha nasıl nasıl bir on numarasın ya.
Kimse de kolundan çekmiyor. Pozisyonunu bozan da yok ya.
Ulan Barış helal olsun. Yemin ediyorum Barış oynuyor ya.
Ya iki tane kanat bir tane on numara ya. Bas bas bağırıyoruz alın şunları ya. Ne bunlar ya? Zahası, Ziyech'i, Tete'si hepsi çöp ya. Çak lan.
İşte gol be!
Gol be! Oh be!
Oh be kardeşim ya.
Nelson mu attı adama mı çarptı?
Ne, ne, Nelson attı ya.
Nelson hani.
Galiba adama çarptı ya. Dur bir dakika ya.
Ya gol atacağımız belliydi ama bu maç yine güzel oynuyoruz.
He, aynen aynen.
Ya ön taraf o kadar iyi olmamasına rağmen baskı güzeldi.
Aynen.
Baskı güzeldi yani. Dur bakalım golü görelim ya.
Adam adamdan gitti ya.
Golü adamdan çarptı herhalde ya. Kendi kalesine gelecek mi?
İyi iyi güzel orta açtı bu sefer.
He, adama çarpmış ya.
Ee,
Adama çarpmış. Nelson vuruyor.
3 numaraya çarpıyor galiba.
Aa <laughs> baksana yön değiştiriyor.
Topu düzeltmiş kaleye gitsin diye.
Ayağına bakıyor bak bak Atabak'a bak ayağına bakıyor. Allah. <laughs> Ayağına bakıyor bak. Allah benim ayak mı?
Ama Nelson'a yazmaz bu gol.
Ayağına bak. Benim ayak mı?
Yön değiştiriyor çünkü. Nelson'a yazmıyor herhalde golü.
Ya kime yazarsa yazsın gol olsun da.
Olsun ya. Biraz rahatlayalım ya. Şöyle bir nefes alalım ya. Kaç haftadır yani arkadaş nefes bir nefes alalım ya.
Hakikaten kardeşim bu ne ya?
Ya.
Ya Halil bas şunu Halil.
Aha bastı.
Adam golü at bana diyor. Adam mı gol at bana diyor.
Vur lan.
Gol Mertens be.
Faul verdi ya.
Faulü verdi.
Ya of.
Bak bakayım.
Bak bakayım ben.
Bir dakika baksın.
Baksın bakalım abi.
Topa değdiyse gol ya.
Ya tabii ya. <laughs> Sanki tepkiliymiş gibi.
Atava maçı satıyor ya. Sağ olsun.
Hı.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Vurmuş ayağına ya. Ayağına vurmuş.
Gökyüzünden göster daha yakından görürsün.
Heh. Doğa topa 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 gol.
Topa topa gol gol.
Gol gol gol.
Topa vuruyor ya.
Topa topa. Adama müdahalesi yok doğru düzgün.
Topa vuruyor Halil topa vuruyor ya.
Topa.
Gol ya.
Gol abi gol. Bunu ver, vereceğiniz yok öyle bir şey.
Topa vuruyor ya.
Gitsin bak.
Biz penaltı.
Abi Vardakinin yapacağı iş çok basit. Kendin uğraşmayacaksın. Çağıracağım bunu bu uğraşsın ya.
He he.
Al bak.
Penaltı. Ha gol.
Faul yok. Adam faul verdi al. Ya bunu nasıl VAR'a çağırmadan kendin karar veriyor?
Ya.
Abi işte saçmalık deyince saçmalık. Böyle bir şey olmaz.
Ya bu olmaz ama ya.
Çağır adamı. Çağır baksın.
Helal olsun be.
Tabii canım çağıracaksın ya.
Offside. Offside, offside.
Bahoken'den uzak köşeyi düşündü ama bu arada köşe noktasını gösteriyor hakem.
El var diyorlar ya.
İtiraz var Kayserispor oyuncuların. Ceza alanı içinde yaşananlar sonrasında VAR odasında pozisyonun incelendiğini oyunculara işaret ediyor Atilla Karaoğlan.
Hay Allah. Hemen bize gelince var odasını açıyorlar ya.
42. dakikadayız. Bakalım neler oldu. Orta böyle geldi.
El var.
Ceza alanı içine Bahoken hemen önünde.
Evet eline çarpmış.
El var.
Abdülkerim bu pozisyonla ilgili şu anda.
Ya bunu bu penaltı.
Odasında inceleme yapılıyor.
Bak bu penaltı.
Tamam da bu kadar
Tamam da öbürü
Köşe noktasını göstermişti ilk anda.
bize gelince mi bu kadar hemen dört göz açık oluyorlar?
Atilla Karaoğlan.
Bu var.
Bu penaltı abi.
Bekleyiş devam ediyor.
Adamlar hemen teyakkuza gel geçiyor bize gelince ya.
penaltı ya bu penaltı.
Oh.
İzlemeye gidiyor şimdi maçın hakemi.
Ya kardeşim Türkiye'de futbol bitmiş kardeşim.
Pozisyona yöneldi.
Türkiye'de futbol bitmiş. Bu pozisyon penaltı. Sen bunu ver. Buz gibi golü yedin ya.
Pozisyonu izleyecek.
Buz gibi golü yedin.
Bakalım döndü
Hemen var buna çak diye görüyorsun. Allah Allah. Sıçarım böyle vara ya.
İşte yaşananlar.
Bize gelince var.
Bahoken estetik bir vuruş yapmak istemişti. Hemen önünde Abdülkerim. Bu pozisyonu şu anda izliyor. Maçın hakemi.
Penaltı bu ya. Buna da vermemezlik yapamazlar artık.
O kanada kırmızı verir şimdi ikinci sarıdan.
Evet izledi ve sahaya dönüyor hakem.
Tabii hemen göster el el doğru.
Ve penaltıyı verdi.
Tabii tabii.
Kayserispor penaltı kazandı.
Rahat edemezsin vermesen.
44 İşaret geldi.
Sıçarım böyle vara.
Bahoken. Bahoken.
Heh be işte bu be.
Ya ne oldu?
Topu takip edeceksin ya.
Ne oldu?
Heh. Heh.
Buz gibi golü yedin ya.
Ne oldu oyunun?
Senin gibi hakeme sıçayım.
Oyun mu bozuldu?
Yavşak.
Pezevenk.
Bir bir şansını yakalayamıyor.
Vardaki göt, vardaki asıl.
Orada Kayserispor.
Tak diye burada buluyorsun. Orada nasıl ça- çağırmıyorsun ya?
Galatasaray 1-0 üstünlüğü. İlk yarı tamamlandı.
Evet.
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta ilk yarıda.
Bir ilk yarı yorum alalım valla.
Vallahi her şeye rağmen 1-0 önde, önde olmak güzel.
Galatasaray 1.
İnşallah daha farklı goller olacak ikinci yarıda daha iyi olacak diye düşünüyorum. Kazanacağız inşallah.
Ben de şunu yorum yapayım. Yine geçen maçlara göre biraz daha iyi Galatasaray var. Hiç değilse önde basan. Ama şunu söyleyeyim. Tete, Zaha, Mertens bu takımın futbolcusu değil. Bunlar bence üçünün yerine de transfer lazım.
Ndombele ile 4.
Ndombele'yi de saymıyorum. Onu zaten saymıyorum. Futbolcudan saymıyorum. Kuzen sen de bir yorum yap.
Yani kanatlara rağmen 1-0 önde olmamız bilmiyorum. Çok bence şey mucize şey bayağı zor gibi bir şey ama yaptık bunu bence. Bunu he aynen.
Başardık değil mi?
Bunu değiştirmemiz gerekiyor bu kuzenin dediği.
Yani.
İnşallah ikinci yarıda daha iyi olur be.
İnşallah.
At ortaya bak ortaya. Orta orta orta.
Alana girdi. Duvar pası. Sağ tekrar.
Niye?
Çizgiye indi. Yerde kaldı.
Hiçbir şey yok.
Vermez oğlum. Aa verdi.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ya bir şey yok burada ya.
Penaltı yok orada ya. Penaltı yok orada.
Za çöp kere çöpsün. Çöp kere çöp.
Yaşananlar. Oyun hareketlendi bu arada.
Gerçekten çöp ya.
Tekrar izliyoruz.
Ya ne var burada?
Sen niye orada penaltı almaya çalışıyorsun ki?
Ya yürü git ya. Böyle penaltı falan olmaz. Rezil herif ya.
Faul diyecek.
Baskı devam ediyor.
At ortaya.
Ah ah ah.
Ters aldı.
Ah görerek at.
Arkadaş orada Halil yok.
Vur.
Hadi.
Vur lan.
Şut dışarıya.
Var oğlum.
Ayağına sıçayım senin.
Oğlum nasıl Zaha'sın sen? Sen nasıl Zaha oldun ya?
Senin Allah belanı versin. Bomboş topçu. Bomboş topçu. Bomboş topçu.
Bunu atamayacaksın. Neyi atacaksın oğlum ya?
Bomboş topçu kardeşim ya.
Mertens. İşte yaşananlar.
Geri zekalı herif ya.
Ya bunu atamayacaksın oğlum. Bunu atamayan topçuyla topçu demezler lan. Şuraya bak lan.
Bele'nin kazandırdığı top.
Ana.
Ceza alanı içinde.
Lan vur da kaleciden dönsün lan.
Zaha.
Kaleyi tutsun top ya.
Hı.
Az önce
Ya normalde bunu ıslıklarsın kardeşim ya. Yabancı futbolcu diye adamı ıslıklamıyorlar. Bırakın kardeşim bu işleri ya.
Atama mücadelesi.
Şunu Türk futbolcu yapsa ıslığa basmışlardı ya. Bırakın bu işleri ya.
Ayak içi. İyi bir pas geldi Ramazan'dan ama devamı top kazanma mücadelesi. Bahoken. Bu arada bir hata.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne yapıyorsunuz? Alış.
Muslera ve top ağlarda yetmedi. Muslera'nın müdahalesi yetmedi 1-1.
Ya Allah cezanızı versin kardeşim.
Kendileri verdiler pası ya.
Ya pası bırak bomboş kaç tane gol atamıyorsun ya.
Alışıyorlar Galatasaray şey Muslera'ya gol at şey pas atmaya ya.
Top ona çarptı buna çarptı adamın önüne düştü ya.
Özellikle yarı alanında yaptığı pas
Ha gollük pozisyon yok ha adamlar kendileri gelemiyorlar bile ha.
Muslera.
Ya değiştir şu takımı ya. Bir Kaan Ayhan alsana ya.
Ayton'un golü.
Transfer lazım ha. Bu takımdan bir şey olmaz.
İşte yaşananlar.
Bu takımdan hiçbir şey olmaz.
Baksana. Topu adamın önüne attı Torreira ya.
Yok Torreira ya.
Vuruş, ters pas.
Ya oraya mı vurulur? Öbür tarafa vursana topu ya.
Karşı karşıya.
Vurduğu yere bak.
Torreira geriye doğru hamlesi, bu pası ve devamında yaşananlar.
Allah. Ha şimdi de Belendur atabiliyor musun bakalım?
Ayton'un golü.
Alma da göreyim şimdi Kaan Ayhan'ı. Hadi bakalım.
Beşinci golü Süper Lig'de.
Bir bir biterse ne olacak şimdi?
Antrenör falan yok kardeşim.
E biter biter.
Antrenör yok.
Bitebilir de yani. Bir bir de biter, iki bir de biter. Sivas da yener.
Antrenör yok.
Kayseri de yener. Bizim bizim enteresan.
Vermek üzere.
Mertens geliyor. Mertens son anda müdahale.
Abi sektirerek ya. Az daha aşağıdan vur ya.
Son anda Bilal'in müdahalesi korner. İki güzel hareket.
Ya Bilal ya Bilal.
Dries Mertens görüntülü.
Ne Bilal ya? Yumuşacık vuruş. Yürü git Allah aşkına ya Bilal.
Serbest vuruşla gole yaklaştı Galatasaray.
Yumuşacık. Böyle on numara mı olur ya? Bütün vuruşları yumuşak adamın ya. Ya sana!
Alanında Mertens'e doğru Mertens gelişiyle dışarıya.
Böyle on numara olmaz. Böyle on numara olmaz.
Mertens.
Hiç heyecanlanmadık bile ya.
Kaleyi yokladı. Az farklı top dışarıda.
Hiç heyecanlanmadık bile ya. Böyle on numara mı olur ya?
Şuraya bak.
Adamları çoğulmaz diye bak bizim on numaraya bak.
Harbiden ya.
<laughs> Ya arkadaş ya. Şaka gibi.
Kerem işaret geldi.
Hadi hadi.
Kerem Demirbay uzak noktaya doğru sert
Sıçayım ayağını.
Abi kalecinin eline atıyorsun ya.
gönderdi. Yumruğuyla müdahale. Yumruğuyla müdahale Bilal Kale alanında Galatasaray oyuncu yerde.
Lan penaltı mı var orada? Yerde kaldı bizden biri.
Tehlike devam ediyor. Bilal çıktı iki hamlede aldı.
İkidir kalecinin eline atıyorsunuz ya.
Penaltı mı var ya?
Bilal'e faul yapıldığını işaret ediyor. Sonrasında hakem serbest vuruşu verdi.
Sikeyim Bilal'im ya.
Değil mi?
İşte kale alanına doğru etkili gönderdi.
Penaltı ya adamı çekiyor. Barış Alper'i çekiyor ya.
Kerem Demirbay, Bilal çıktı.
Evet çekiyor.
Ya Barış Alper'i seçiyor.
Çok bariz çekiyor ya.
Ya çekiyor Barış Alper'i ya.
Değişik açılardan pozisyonu hatırlıyoruz.
Ya o.
Oho yere atıyor düşürüyor resmen ya.
Kale alanı üzerinde yaşananlar.
Bak Barış Alper'e bak ya.
Bu da bir başka açı.
Penaltı penaltı.
Ya vermez.
Vermezler onu.
Geçen aynısı bir takım oldu verdiler ya.
Barış Alper kale alanı üzerinde yerde bulmuştu kendini.
Vermez diyorsan vermez.
Değişik açılardan pozisyon ekranda. Galatasaraylı oyuncuların itirazı var sizler yeniden izlerken.
Vermez.
Okan Buruk dördüncü hakemin yanında pozisyonun ardından.
Yine heh, hadi bakalım.
Çağırmaz. Bak vara bak şimdi yine çağırmayacak.
Pozisyonun var odası orada. Bu pozisyonu izliyor. Atilla Karaoğlan.
Ya oynasana pozisyonu kardeşim. Al adamı çekiyor ya.
Şimdi o şeye bakacak e, belki de.
Barış Alper ve Bilal de çıkmıştı.
Öncesinde faul var mı, offside var mı?
İşte yaşananlar.
Bize gelince onlara bakarlar.
Bu pozisyonu izliyor hakem.
Terledi terledi.
Neyini izliyorsun?
Heyecan dolu bir an.
Bunu ne izliyorsun kaç dakika?
Murat Barta.
Ha. Ne izliyorsun? Adam kendiliğinden mi düşüyor?
Daha ne olmuş? Bunu adam kendi yapmak istese nasıl yapsın ya?
Barış Alper. Kale alanına doğru ani yapmak istiyor.
Röveşataya mı kalkıyor sanki?
Arkasında Hasan Ali bu ikili arasındaki mücadele.
Vermemek için bakıyor şu an. Ne yapsam diye.
Bak bak terledi bak.
Hakem şimdi sahaya döndü. Pozisyonu izledi.
Maalesef penaltı.
Ve penaltıyı verdi. Galatasaray
Üzüldü bak üzüldü ya ağlıyor.
Ü- Üzülerek üzülerek verdi.
85. dakika.
Peçete götüreyim ya.
Penaltıya neden olan isim Hasan Ali kaldı.
Penaltıyı kim atacak şimdi?
Ya yine Mertens almış topu eline.
Kartıyla gidiyor Ömer Ali.
Mertens atamaz.
Atilla Karaoğlan.
Kardeşim Mertens atamayacağı için ben bu penaltıya bakmıyorum.
Ya bu penaltı da zaten
Mertens atamaz ben bakmıyorum.
Şeftini işaret ediyor.
adaletsizliği düzeltecek.
Hasan Ali.
Hasan Ali'ye sarı kart.
Helal lan Hasan Ali.
Hasan Ali.
Hasan Ali'ye de sarı kart.
Başta büyük sessizlik hakim
Sinirlenme istemiyorum.
Hadi ters köşe.
şu Dries Mertens geldi.
Atamaz, atamaz.
Mertens gol.
Mertens be!
Vay be hayret be.
İşte bu. <laughs> Sen sevinmiyorsun biz seviniyoruz oğlum.
Neyine seviniyor kardeşim? Böyle futbol olmaz. Neyine seviniyor Allah aşkına.
Abi o öyle bir şey yok. Kazanacaksın. Her zor şartta yenmesini bileceksin. İşte bu.
Berkan'ın hediyesi.
Abi.
Hasan Ali kaldır en büyük Galatasaraylı ilan ediyorum seni.
Abi.
Aferin Hasan Ali.
Karşı karşıya kaldı. Mertens.
Maç sonucu.
Aa.
Vallahi zor bir maçtı.
Baba bir hemen.
Vallahi zor bir maçtı.
Odion Kazı
Kazanmak güzel. Şampiyonluk yarışında varız demek güzel. İki puan da geride olsak. Bu karşılaşma bitseydi birçok şey bitecekti.
Evet.
Yani berabere kalınsaydı.
Ben uzun konuşacağım.
O yüzden e, o yüzden e, iyi görüyorum durumu. Eksiklerle beraber bu galibiyet güzel. En önemlisi haftaya Trabzon maçını da eğer egale edebilirsek şampiyonluk için tekrar varız diyebiliriz. Şu anda şanslar hala İbre Fener'den yana hala yani.
Murat'a verelim. Evet. Murat'cığım.
Yani Barış Alper bize maçı kazandırdı. Ee, ikinci yarı olmasına rağmen ligin böyle oyun ben Okan Buruk'a yazarım yani.
Aynen. Aha.
Sen tek forvetin varken Halil'i çıkartmayacaksın.
Aynen aynen.
Ben konuşacağım.
Zaha ve Tete oynamaz.
Ben konuşacağım şimdi.
Ha konuş baba.
Zaha ve Tete oynamaz, Halil de çıkmaz. Doğru söylüyorum.
Ben şimdi ağır konuşacağım. Öncelikle maçı kötü yöneten hakeme bir değineyim. Buz gibi bizim golü yedi. Maç orada 2-0 olsa bu kadar zorlanmayacağız. Oyunu kötü okan, oynatan, okuyan Okan Buruk'a mı sallayayım? Senin gol ihtiyacın var. Halil'i çıkartıyorsun. Zaha ile Tete sahada yok. Onları çıkartmıyorsun. Gole ihtiyacın var. Ondan sonra kötü oynayan futbolcuları mı sayayım? Tete'si, işte Zaha'sı.
Ndombele'yi saymıyoruz bile.
Ndombele'yi futbolcudan saymıyorum. Bence Mertens de gol atmasına rağmen kötü oynadı. Bütün vuruşları yumuşacık. Yani şut çekiyorsun ama 10 numara Galatasaray'ın 10 numarası değil.
10 numara olamaz Galatasaray'da.
Takıma iki kanat bir 10 numara lazım diyorum.
Acil.
Ve bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Son olarak şunu da söyleyeceğim. Önemli açıklama. 28 Ocak'ta Fenerbahçe'nin maçı var biliyorsunuz. Kanalda da ben anket koydum. Büyük ihtimalle oradan geldiniz şu an. Fenerbahçe'nin 28 Ocak'taki maçını ilerleyen günlerde açıklama yapacağım. Ya babam tek çekecek ya da o video yayında olmayacak. Fenerbahçe Ankara Gücü maçı buradan şimdiden duyuralım. Ya tek çekecek. Onun da ilerleyen günlerde bilgisini veririm diyorum ve videoyu sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere.